Cennet öldü mü? O namussuz köpek öldü mü Cennet?
Yok abla, hastanede.
Cennet.
Söyle abla.
Çocuklarım nasıl? İyiler mi?
İyiler. İyiler abla.
Bana söz verdin Cennet. Unutma. Çocuklarıma eksikliğimi hissettirmeyeceksin. Onlara kendi öz anaları gibi davranacaksın.
Sen hiç düşünme abla. Benim çocuklarım neyse onlar da öyle. Hiç aklında kalmasın.
Onlar bensiz gariptirler. Boynu büküktürler. Dilsizdirler şimdi. Şirin içini gizliyordur şimdi. Anasının kızı. Gözünün yaşını, yüreğinin ateşini kimse görsün, kimse duysun istemez. Kimseye belli etmez. Dersin sanki taştır. Ama kırılgandır. İçlidir benim güzel kızım. Bekir. Deli fişek oğlum benim. Sen bilmezsin. Babasına en çok benzeyen evladı odur. İsmail de onun yaşında öyleydi. Kızgın bir boran gibidir oğlum. Ama yüreği sessiz, garip, başak tarlası gibi yumuşaktır. Sen bakma. İçi pamuk gibidir onun. Uzaktan bakanda tufana benzer. Hala sümüğünü koluna silen ufak bir oğlan çocuğudur. Sıracığım, İlk göz ağrım. Gök gözlü oğlum benim. Yel vurdukça aşınacağı yerde kuvvetlenen büyük bir kaya gibidir Sıraç. Düşmez dersin, yıkılmaz dersin. Ama o kızın gözünden düşen bir damla yaş tüketir aslanım. Yalnızca içine dökülen sevda yaşları çürütür yüreğini. Zeliham narindir, kırılgandır. Nazlı bir dağ çiçeğidir. Zeliham kardelendir. Güzel kızım benim. İçinin yumuşaklığından, saflığından çok çekti. Güzel gözlü kızım üzülmesin, kahretmesin artık. Çocuklarıma sahip çık Cennet. Sen de anasın. Senin de kuzuların var. Ben sana çok eziyet ettim. Doğru. Ama bebelerime analık et Cennet. Senden tek isteğim budur.
Söz veriyorum abla. Söz veriyorum. Çocuklarım üstüne söz veriyorum sana.
Şirin.
Ne oldu Kürşat? Ne zaman istersen yanındayım diyen sen değil miydin? Geldim işte.
Tamam dedim dedim de böyle gündüz vakti ortalık yerde biri görecek.
Kim görürse görsün. Umurumda bile değil. Sen beni sevmiyor musun? Ha? Yüreğin yetiyorsa götür o zaman.
Tamam nereye?
Fark etmez. Nereye istersen oraya. Yeter ki bu iğrenç mahalleden gidelim.
Tamam hadi.
Vay, vay, vay. Demek şu karizmatik patron sendin ha?
Böyle güzel bir kadından bu övgüleri duyduğuma göre karizmatik olduğum kadar şanslıyım da. Sizinle daha önce hastanede karşılaşmıştık. Sonra da mezarlıkta. Bayağı güzel yerlerde karşılaşmışız değil mi? <laughs>
Vay. Hafıza da olağanüstü. Demek iş dünyasında başarılı olmak için böyle olmak gerekiyormuş.
Çok bekletmedim umarım.
20 yıl kadar.
Yok canım, o kadar da yaşlı değilsin. <laughs> Söyle bakalım, ne istiyorsun?
Seninle çok ortak yönümüz var Yusuf Altındağ.
Öyle mi? Neymiş bakalım o ortak yönler?
Düşmanlarımız.
Bayağı iddialı cümleler ha. Kimmiş o düşmanlar?
Bakırcılar desem ne dersin?
İşte şimdi konuşmaya başladın kızım. İştahım açıldı birden. Söyle bakalım, ne yersin sevgilim?
Sen ne istersen onu yerim.
Demek bundan böyle birlikte çalışacağız ha?
Öyle gözüküyor. Bak bence otoparkta falan boşuna uğraşıyorsun. Eğer mahalleyi ele geçirmek istiyorsan onları başka bir yerden vurman lazım.
Öyle mi? Nereden?
Kahveden.
Kahve mi?
Eğer kahveyi ele geçirirsen hepsini çil yavrusu gibi dağıtırsın orada. Güven bana.
Bak ben galiba çok güveneceğim sana.